Bugün 12 Kasım 1999 Marmara depreminden sonra yaşanan 99'da Düzce depreminin yıl dönümü.
Çök kapan tutun hareketinin benimsenmesi ve afet farkındalığının oluşması kapsamında deprem anı, depremin akabi ve tahliyesi bugün burada icra edildi. Az önce bütün arkadaşlarımızla beraber içeride AFAD Başkanlığı'na canlı bağlantıyla faaliyetimizi hep birlikte icra ettik. Depremde hayatını kaybeden, bugüne kadar Malatya, Elazığ depremi, İzmir depremi, Düzce depremi, Marmara depremi, Kastamonu, Batı Karadeniz ve diğer sel felaketlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza az önce dualarımızla yad ettik. Depremsiz, afetsiz yarınlar diliyoruz ama hem bölgemizde hem dünyada afetlere de her zaman hazır olmamız gerekiyor.
Allah'ım şu anda Düzce depreminin seneyi devriyesindeyiz. Allah'ım milletimizi, İslam beldelerini, bütün insanlığı her türlü deprem felaketinden, maden kazalarından, trafik kazalarından, görünür görünmez, takat getirilmez belalardan, musibetlerden, semavi ve arzi her türlü felaketlerden muhafaza eyle Allah'ım.
Efendim ilk kurulu. Evet. Başkanım, Sayın Valim, çalışmış olduğumuz alana yayıyoruz. Hangisinden ses gelirse, komutumuza aşağıdaki kişi hangisine uyarsa biz oradan başlıyoruz çalışmaya. Diğer ekibimiz hemen yerini tespit ettiğimiz için çalıştıracak mısınız? Onları kullanmak için kullanıyoruz. En önemli bizim burada yapılan cihazımız sismik dinleme cihazı. Enkazlarda genelde üstten başlanır.